Tarsus Şehir Tiyatrosu Çirkin Oyunu, yirmi beşinci Uluslararası Ankara Tiyatro Festivali kapsamında Ankaralı tiyatro severlerle buluştu. Yaşar Kemal sahnesinde oynanan oyun Ankaralılardan büyük alkış topladı.
The falling leaves, the taste of love.
Tarsus Şehir Tiyatrosu'nu yakinen takip eden bir sanatsever ise Nihat Bey'i tebrik ediyorum. Rejisi muhteşemdi. Tarsus Şehir Tiyatrosu'nun önü açık olsun diyerek çok başarılı bir oyun olduğunu belirtti.
E, oyunu çok beğendim, rejiye bayıldım. E, Tarsus Şehir Tiyatrosu'nun çok oyununu izledim. Hemen hemen bütün oyunlarını izledim bugüne kadar yaptıkları. Çok başarılılar. Yepyeni bir şey taşıyorlar sahneye. E, şu an içinde bulunduğumuz e, herkesin aynılaşması, e, kapitalist sistemin bizi nasıl içine çektiği ve nasıl e, harcayıp e, sömürdükten sonra nasıl güzel tükürüp attığını çok güzel anlattı bize oyun. Oyuncuları tebrik ediyorum. E, Nihat Bey'i tebrik ediyorum. Rejisi muhteşem. Onun rejilerine bayılıyorum zaten. E, Tarsus Şehir Tiyatrosu'nun yolu açık olsun. Çok başarılı bir oyundu.